Zar.
Hay zar.
E biz de kapıyoruz bir şeyler be.
Hadi bakalım.
Hadi kocacığım. Gelin kocacığım.
Ne bu şiddet bu Celal ya? Allah Allah.
Rezil olduk zaten yeter ya.
Aa bu arada üstümüzün başımızın haline bakar mısınız? Ben bu şekilde eve asla gitmem.
Buldum. Ben tamirhaneden tulumları alırım. Başka da hiçbir şeye karışmam. Hadi eyvallah.
Yasemin biz de Gülçin'den alırız bir şeyler. Abi sen de dayımdan al.
Ya dayım ben.
Hadi Ayşen hadi.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Celal amca.
Nasıl geçti sunum?
Vallahi nasıl desek. Demir sen anlatmak ister misin?
Fena değil baba.
Aa, zorlama kendini. Dur önce bir kardeşin gelsin, Ateş Bey gelsin. Hepimize anlatırsın o zaman.
Oo, herkes toplanmış. Ne oluyor?
Bilmem ne oluyor. Ne olsun mesela?
Nasıldı okul?
İyiydi babaanne, normal.
Ah, herkes buradaymış ya. Merhabalar.
Ha, kambersiz düğün olmaz. Ateş Bey de geldiler işte.
Anne?
Baban size bir şey izlettirecek.
Ama bilmeniz bir şey değil ama ya. Biliyorsunuzdur zaten. Ne zamandan beri bu evde benim sözüm dinlenmiyor Demir?
Baba.
Ne baba? Ne baba? Dükkanda gözümün içine baka baka bana nasıl yalan söyledin Demir? Hiç mi utanmadın?
Baba, abimin kötü bir niyeti yoktu.
Ayşen sus. Ne dedim ben size? Ben size ne dedim? Mesafe konacak demedim mi? Siz ne yaptınız? Bir olup bir de iş çevirdiniz. Yetmedi. Bir de rezil oldunuz. Neyim ben? İskele babası.
Estağfurullah baba.
Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Bu çatının altında hiç birbirimize yalan söyledik mi biz? Böyle bir ayıbı, böyle bir kötülüğü yaptık mı biz size? Anneye babaya yalan bize yalan söylemek nedir ya? Hakikaten yazıklar olsun. Yok. Demek ki ben sizi yetiştirememişim asıl. Bana yazıklar olsun.
Celal'cim çocukların üzerine biraz fazla gitmiyor musun ya? Baksana üzüntüden perişan oldular.
Sen sus gelin. Sen sus. Ben bunu bilir bunu söylerim. Bu ikisi geldiği günden beri olanlar oldu torunlarıma. Çocuklarımın huyu değişti.
Farkındayım anne.
Ha. Farkındaysan yapacağın tek bir şey var. Yarından tezi yok. Bu ikisini kapının önüne koyacaksın. Aynı çatının altında yaşamak istemiyorum ben bunlarla. İşte o kadar.
Kim demiş yarın diye? Yarını falan yok. Hemen, hemen şimdi çıkıp boşaltın evimi.
Ya iyi de Celal amca bir dinlersen.
Ama Celal amca bizi bir dinlesen ne olur.
Bakın, ben söyleyeceğimi söyledim. Daha fazla yalana, dalavereye tahammülüm yok. Bitti.
Ya baba hiçbir şey göründüğü gibi değil Allah aşkına ya.
Evet baba, abim doğru söylüyor.
Ya yalan değil.
Ben göreceğimi gördüm kızım. O da bana yetti.
Celal ama hep böyle yapıyorsun bak. Dinlemeden etmeden ya bir müsaade et çocuklar bir anlatsın.
Neyi anlatsınlar Perihan ya? Neyi anlatacaklar? Nasıl yalan söylediklerini mi? Ne kadar rezil olduklarını mı? Allah aşkına yapma ya.
Oh ağzına sağlık oğlum, yürü.
Celal amcam bir saniye bir...
Bu konu kapanmıştır. Şimdi çıkın, toparlanın. Sizi daha fazla bu çatının altında görmek istemiyorum. Hadi!
Tamam.
Alo. Siz nereye? Sizin de işin bitmedi daha. Gelin bakayım buraya. Gelin gelin.
Oh oh.
Of diyecektin herhalde.
Yo, of demeyecektim. Oh diyecektim. Çünkü of dersen şeytan ofun artsın dermiş. Öyle ama yani o anlamda söyledim, evet.
Vallahi Yasemin'cim ne dersen de. Ama şeytanın bütün mesaisini üzerimize harcadığına ben eminim. Yani oh da desen, of da desen hiçbir şey fark etmez. Al, durumumuz ortada.
Ya neden bütün bunlar hep bizim başımıza geliyor ya? Of!
Of dedin.
Of demedim.
Of dedin.
Birincisi hof dedim. İkincisi ya sen niye bu kadar rahatsın? Evden kovulduk, farkında mısın? Açıktayız. Evimiz yok, barkımız yok, beş parasız sokaktayız ya.
Ya sen bana şimdi niye bağırıyorsun, ben onu tam olarak anlamadım. Ya biz bu evde kalalım diye ben elimden gelen hatta daha da fazlasını yaptım.
Sen Ayşen'e yamanmak için elinden gelenin en iyisini yaptın Ateş. Duygusuzsun, sorumsuzsun, bencilsin.
Şuna bak ya. Tamam, tamam birazcık sorumsuz olabilirim. Evet belki biraz bencilim ama asla, asla.
Ya gerçek aşksan?